1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 3 sütundan oluşan bir veri kümesinden benzersiz liste çıkarma ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Bakınız burada 3 ayrı sütunu düşey yığla alt alta getireceğiz. İngilizcesi VStack. Daha sonra da benzersiz fonksiyonu kullanıyor olacağız. Tabii bu işlemi yapmak için aslında koşullu biçimlendirmeden de görsel anlamda yararlanabilirsiniz. Bakın şöyle yapalım. Ben mevcutu bir kaldırıyorum. Bakın seçiyorum. Kontrolle diğer listeyi, kontrolle diğer listeyi seçtikten sonra koşullu biçimlendirmemizin biliyorsunuz conditional formatting. Burada bir yine ne değerler var. Bakın bu aslında kırmızılar tekrar etmeyenlerin listesi, diğerlerinin tekrarı var anlamında. Tabii bu listeyi benzersiz halde alt alta getirelim. Hemen düşey yığıya gidiyorum. Liste. Listeleri teker teker seçeceğim. Seçtim noktalı virgül. Seçtim noktalı virgül ayraçımız seçtim noktalı virgül. Tabii bu ne yapacak? Sonuçta bir araya getirecek. Benzersiz yapmayacak. Bildiğiniz benzersiz fonksiyonumuzu da önüne yazdığımızda benzersiz listemizin elde edildiğini gördünüz. İsterseniz başına bir de sıralama da getirebiliriz. Ondan sonra sıralı dediğimizde de sıralı şekilde benzersiz listeyi görmüş oldunuz.